Evet arkadaşlar, kazanım 29. Birinci soruyla devam ediyoruz. Bize 7'nin ikili kombinasyonu artı 7'nin üçlü kombinasyonu artı 8'in dörtlü kombinasyonu artı 9'un beşli kombinasyonu verilmiş. Burada hemen hatırlayacak olursak bir formülümüz vardı. N'in R'li kombinasyonu artı N'in R artı 1'li kombinasyonu verilirse bu N artı 1'in R artı 1'li kombinasyonuna eşitti. Bu özelliği kullanacak olursak ilk ikisini topladığımızda 7'nin ikili kombinasyonu, hatta şunu şöyle bir yazalım, artı 7'nin üçlü kombinasyonu artı 8'in dörtlü kombinasyonu artı 9'un beşli kombinasyonuydu. Hemen renk değiştiriyorum. Devam edeceğim. 7'nin ikili kombinasyonu ile 7'nin üçlü kombinasyonunu toplarsak burası 8'in üçlü kombinasyonuna eşit. Hemen şu yan tarafta verdiğimiz özellikten dolayı şu ikisini toplayacak olursak 8'in üçlü kombinasyonu ile 8'in dörtlü kombinasyonunun toplamı 9'un dörtlü kombinasyonuna eşit olacak. Ve 9'un dörtlü kombinasyonuyla 9'un beşli kombinasyonunu toplayacak olursak da bu da 10'un beşli kombinasyonuna eşit olacaktır. Yani cevabımız C seçeneğidir burada. İkinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruda 10'un sıfırlı kombinasyonu, 10'un ikili kombinasyonu, 10'un dörtlü, 10'un altılı, 10'un sekizli, 10'un onlu kombinasyonu verilmiş. Yani çift sayıdaki kombinasyonlarının toplamı verilmiş. Bunun da bir formülü vardı. Eğer n'in sıfırlı, n'in ikili bu şekilde çift kombinasyonların toplamı verilirse 2 üzeri n eksi 1 olacaktı. Yani burada da 2 üzeri 10 eksi 1'den 2 üzeri 9 olacaktır. Cevap E seçeneğidir. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. N'in üçlü kombinasyonu artı n'in dörtlü kombinasyonu n artı 1'in beşli kombinasyonu. Birinci soruda olduğu gibi burada da n'in r'li kombinasyonu artı n'in r artı 1'li kombinasyonu eşittir. N artı 1'in R artı 1'li kombinasyonunu kullanacağız. Özelliğimizi kullanacak olursak ilk ikisini topladığımızda n artı 1'in dörtlü kombinasyonu olur. Bununla n artı 1'in beşli kombinasyonunu toplarsak n artı 2'nin beşli kombinasyonu olur. Şöyle ilk ikisini yaptık. Sonra üçüncüye geçtik. Sonra n artı 2'nin beşli kombinasyonuyla n artı 2'nin altılı kombinasyonunu topladığımızda n artı 3'ün altılı kombinasyonu olacak. Ve bu da şöyle toplamış olduk. 15'in K'lı kombinasyonuna eşit. Bu durumda n artı k değeri en çok kaçtır? Şimdi k eşittir 6 olursa N artı 3 de 15 olursa N de 12 olacak. K 9 olursa N artı 3 de 15 olursa N de 12 olur. Yani 15'in altılı kombinasyonu 15'in 9'lu kombinasyonuna eşit veya 15'in 9'lu kombinasyonu eşittir 15'in 9'lu kombinasyonu şeklinde düşündük aslında. Şu birincisi için, şu da ikincisi için. N artı K en çok kaç olur demiş. N artı K burada en çok 9 artı 12'den 21 olacaktır. Yani cevap D seçeneğidir bu soru içinde. Evet, bir sonraki sorumuza geçecek olursak burada 30'un sıfırlı kombinasyonundan başlamış. 30'un birli kombinasyonunu çıkarmış. 30'un ikili kombinasyonunu eklemiş. Üçlü kombinasyonu çıkarmış. 30'un 30'lusunu eklemiş en son bu şekilde devam ederek. Dikkat edersek çiftleri hep toplamış. Tekleri ise hep çıkarmış. O halde bunu ayıracak olursak 30'un sıfırlı kombinasyonu artı 30'un ikili kombinasyonu artı bu şekilde 30'un 30'lu kombinasyonuna kadar çiftleri topladık. Şöyle ayıralım. Bundan da tekleri çıkaracağız. Yani 30'un birli kombinasyonu artı 30'un üçlü kombinasyonu artı en son 30'un 29'lu kombinasyonu diyeceğiz. Teklerin toplamı için 2 üzeri n eksi 1 demiştik. Yani 2 üzeri 30 eksi 1 olacak burası. Diğer tarafta yine aynı şekilde 2 üzeri 30 eksi 1'e eşit. Bu ikisi de aynı şey olduğu için sonuç 0 olacaktır. Cevap D seçeneğidir burada da. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.